Oh hayır, bu bir T-Rex saldırısı. Dikkat et süper örümcek kamyon. Huh, ucuz atlattın. Dikkat et. T-Rex'ten mi kaçıyorsun? Neyse ki ondan bir iz yok. Ama süper örümcek kamyonunun yardımına ihtiyacı var. Çabuk onu garajına götürelim. Muayene için hazır mısın? Kırık bir çamurluğumuz var. Ve kırık bir tampon. O T-Rex gerçekten güçlüymüş. Ama Tom yardım etmek için burada. Başlayalım mı? Kırık çamurlukla başlayalım. Ne arıyorsun? Aha, bir tornavida. Doğru boyuta sahip misin? Evet, bu kadar. Son olarak kırık ön tampon.
Hey.
Doğru olanı seçip seçemeyeceğini görelim.
Woo!
<laughs> Bu çok büyük. Doğru bedenin yok mu? Bak, bu tam sana göre.
Yay! Ha!
Süper örümcek kamyon nihayet normale döndü. Geri dönüp T-Rex'i durdurmaya hazır mısın? Tom, süper örümcek kamyon için başka bir şeyin var mı? Aha, T-Rex'le savaşmanıza yardımcı olacak boyutta bir silah. Yardımın için teşekkürler Tom. Çabuk ol süper örümcek kamyon. Boyut tabancasını kullan. Oh hayır, ıskaladın.
Onu geri getirmelisin çabuk. Ya şimdi ya asla. Vay, şehir yeniden güvende. Merhaba bebek demir adam. Çöpü mü atıyorsun? Bir sorun mu var? Oh hayır, mıknatıs arızalı. Yardıma ihtiyacın var. Hayır Billy, daha fazla yaklaşma. Aa, bu ağırlık çok fazla. Merhaba Tom. Bebek demir adamın hatalı mıknatısı her şeyi kendine çekiyor. Onu garajında tamir edelim. Teşekkürler Billy. Muayeneyi hızlı yapsan iyi olur. <clears throat> Görünüşe göre boruyu mıknatısa çok yakın koymuşsun. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Sakin ol Tom. Sadece onları uzak tut.
Wey! Yay!
Mükemmel. Şimdi işe başlayalım. Devam et Tom. Bunu yapabilirsin. Vay, bu inatçı bir mıknatıstı. Bebek demir adam için hangisi daha uygun? İşte bu.
Bebek demir adam sonunda normale döndü. Yeni mıknatısını kullanmaya hazır mısın? Tom, bebek demir adam için başka bir şeyin var mı? Aha, mıknatısının iyi çalışıp çalışmadığını anlamak için bir mıknatıs sensörü. Bak, mükemmel çalışıyor. Teşekkürler Tom. Mükemmel zamanlama. Billy'e yardım edelim. Aferin bebek demir adam. Bir sorun mu var? Evet, sadece rahatla. Her şey normale dönecek. Vay, manyetik sensör günü kurtardı. Marley, dev dondurmanın üzerinden atlamaya hazır mısın? Aa, bir sorun mu var? Ha, dondurmanın içine düşeceğinden korkuyorsun. Kendine inanmalısın. Hazır? Başla. Evet, başaramadın. Bir kez daha deneyelim. Ama önce bir yıkamaya ihtiyacın var. Sana bir bakalım Marley. Vay, yüzünün her tarafında dondurma var. Üzerinde de kiraz var. O kremalı dondurma lastiklerinin çok derinlerine yerleşmiş. Bu çikolata sos nefis görünüyor.
Hey!
<laughs> Görünüşe göre başlamaya hazırsın. Tamam Marley. Hadi bu şeyi başlatalım. İyi hissettiriyor değil mi? O kiraz seni bir daha rahatsız etmeyecek. Karışıma biraz sabun koyalım. Vay, çok fazla baloncuk. <laughs> Henüz tekerleklerin zamanı değil. Ardından daha inatçı lekeler için iyi bir fırçalayalım. Eritilmiş dondurma çok yapışkan olabilir. İyi bir süngerin çözemeyeceği hiçbir şey yoktur. Dondurma ve çikolata sosu bitti. İyi bir durulama seni parlatır.
Şu haline bak. Her şey temizlendi. Görünümü serin bir esintiyle bitirelim. Haha, rüzgar değil Marley, daha kuru. Sonunda yeni gibi temiz.
Yahoo!
Tamam Marley. Dublörlük için hala gergin misin? Tom'un bir fikri var gibi görünüyor. Aha! Marley'in daha yükseğe uçmasına yardımcı olacak bir pervane. Şimdi daha güvende hissediyor musun? Marley, hazır mısın? Tamam. Ya şimdi ya asla. Bunu yapabilirsin.
Yay! Woohoo! Hey hey!
Evet, yaptın. Her zaman kendine inan. Billy, Marley'in o taşı taşımana yardım etmesini ister misin? Yardım istemekte utanılacak bir şey yok. Bu tehlikeli. İnat ediyorsun. Oh hayır! Dikkat et! Aa! Üstüne düştü. Tom, çabuk! Billy yaralandı. Garajına gidelim. Billy pek iyi görünmüyor. Muayene için hazır mısın? Çarpışmanın etkisiyle şapkan kırılmış. Ve kepçen kötü bir darbe almış. Ama Tom göreve hazır, değil mi? Tamam Tom. Şapkayla başlayalım. Kovboy şapkasının yakışacağını düşünüyor musun? Billy, beğendin mi? Harika. Şimdi Billy'nin kepçesini halledelim. Bu çok küçük. Bir beden büyüğünü alamaz mıyız? Evet, bu onun için mükemmel bir boyut. Aferin. Yeni kepçeyi yerleştirelim. Vay, yeni gibi oldu. Billy, bir sorun mu var? Aha, kovboy şapkasını beğenmedin değil mi?
Baret daha koruyucudur ve sizi güvende tutar. Görünüşe göre Billy o yeni kepçeyi test etmek için sabırsızlanıyor. Bu telefon ihtiyacın olduğunda yardım istemeni sağlayacak. Teşekkürler Tom. Güle güle. Aferin Billy. Biri gitti. Sırada diğeri var. Ve bu çok ağır. Yardım çağırmalısın. Aa, Marley'i arıyorsun. İyi seçim. Harika bir ekip çalışması çocuklar. Artık tünel temiz ve güvenli. Yardım istemek güçlü olmanın bir parçasıdır. Hey bebek örümcek adam. Bir hazine avında mısın? Oh hayır. Hazineyi kaybetmek üzeresin. Güzel. Çabuk alsan iyi olur. Oh hayır. Dikkat et. Bebek örümcek adam yaralandı. Onu garajında tamir edebilir misin?
Hey.
Ağ atıcısına bir göz atılmalı. Bu düşüş ağ fırlatıcısına zarar vermiş. Ve bir jant kapağını kaybetmiş. Tom, meydan okumaya hazır mısın? Hasarlı kolu değiştirelim. Onu kesmek için bir testere.
Hey, hey. Uh-huh.
Uh-oh. Ağ atıcı arızalı. Panik yapma. Rahatla ve çıkar onu.
Wey.
Sorun yok. Tom yardım etmek için burada. İşte yaptın. Yeni bir kol alalım. Görünüşe göre Iron Man'in mıknatısını istiyor. <laughs> Hala istiyor musun acaba?
Yeni kol için hazır. Çok daha iyi. Yeni bir jant kapağı alalım. Ah, mükemmel uyacak bir tane var.
Wey!
Süper kahramanımız normale döndü. Hazine avını tamamlamaya hazır mısın? Görünüşe göre Tom'un süper kahramanımız için bir şeyi var. Aha! Çarpışma durumunda korumak için bir hava yastığı. Teşekkürler Tom. Güle güle. İşte burada. Bir şeyler yap. Hava yastığı kurtarmaya geldi. Kendi güvenliğini asla gözden kaçırma.